Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İstihaze kanının delilleri. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet etmiş. Fatma binti Ebi Hubeyş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip ey Allah'ın Resulü, ben devamlı hayız kanı görüyorum. Namazı terk edeyim mi deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır. Namazı terk etme. O hayız kanı geldiğinde sadece istihaze, o hayız kanı değil sadece istihaze kanıdır. Yani hastalık kanıdır. Hayız gördüğün zaman namazı terk et. Kesildiği zaman da onun vaktini tayin et. Sonra kanı yıka ve namazını kıl buyurdu. Bu hadisi Buhari bunu rivayet etmiştir. Buhari ve Müslim bu hadisi kayıt altına almıştır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.